Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün cumartesi hafta sonu. Şirketimizdeki müdürlerimizden biri mevki değiştirdiği için farklı bir firmaya geçeceği için bugün ona bir veda yemeği yapacağız Sultan Said'de. Onunla ilgili küçük bir video çekeceğim. Umarım eğlenirsiniz. Hem de buradaki çalışma arkadaşlarımızla tanışma fırsatınız olmuş olur. Şimdi yavaş yavaş içeri gidelim, eğlenceye katılalım. Sultan Said Restaurant. <laughs> Evet, nehir kıyısında güzel bir restorana benziyor. Bakalım, umarım eğlenceli olur arkadaşlar. Şu an yavaş yavaş içeri doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Girişi güzel, böyle çok otantik. Ne bileyim yani, uzun zamandır Özbekistan'da böyle güzel otantik bir yer görmedim. Girişte gördüğünüz gibi develer var. Böyle güzel otantik bir yer yapmışlar. Burası restoranın içi. Dizayn olarak gerçekten bir geçmiş Orta Asya'yı anlatıyor. Develer, insanlar. Hepinize anlatacağım, hepinize. İşte burası restoranın barı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çalışan arkadaşlar. Şu an için güzel bir yer. Ferhat abi ne haber? Aleykümselam abi. İyiyim iyiyim.
Keling, keling abi.
Şimdi burası dediğim gibi çöldeki <laughs> bedevi, bahtsız bedevi modu. Amcamız develeri çekerkenki bir görüntü. Burası da restoranın yanında olan nehir. Burası çok güzel bir şekilde böyle aslında ortam olarak çok güzel bir yer. Hoş geldiniz beyler, ne haber? İşte meşhur restoranımız Sultan Said burası. Umarım lezzetli bir eğlenceli bir akşam olur. Burası böyle insanların oturduğu, masaların olduğu, kurulduğu yer. Gördüğünüz gibi aslında çok hoş bir restoran. Görüldüğü üzere. Şu an çalışma ofisten arkadaşları falan hepsi burada var. Ofis dışından olan insanlar da var burada gördüğünüz gibi. Yani restoran güzel, eğlenceli. Yine diyeceksiniz yemek videosu çekiyorsunuz. Arkadaşlar Özbekistan'da yemek dışında yapılacak çok fazla bir şey yok. Yemek en güzel şeylerden biri. Ne haber Can?
Çok iyi. Güzel şeyler, joylar, makonlar.
<laughs> Evet, burası da ofisten arkadaşlarım. Alp Bey nasılsınız? Alp Beyciğim nasılsınız? Sizi görmek uzun bir aradan sonra videolarda. Evet. Şu an gördüğünüz gibi padişah çadırına varıncaya kadar var burada.
Sig'magani yo'qotasan o'rtaga qani.
İşte bu da meşhur ikram. 100 yılın belası.
Senin balang lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an mekanın bahçesindeyiz. Daha doğrusu bahçesi zaten çok büyük de. Şu an gördüğünüz gibi havuzun olduğu yerdeyiz. Çok güzel bir havuz var böyle ışıklı mışıklı, herhalde gecenin ilerleyen saatlerinde bu ışıklar yanacak ve daha eğlenceli olacak. Gördüğünüz gibi karşıda da hoş bir yer var. Yani restoran güzel. Umarım gece de güzel olacak. Bilmiyorum, bunu yavaş yavaş göreceğiz. Şu an biz gece öncesi eğlenceli bir video çekiyoruz gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi burası da yine süs havuzunun olduğu yer arkadaşlar.
Bahçede gezimiz devam ediyor. Dediğim gibi güzel bir restoran. Her yerde böyle süs, fişkiye havuzları var. Umarım bu gece çok güzel olur. Gördüğünüz gibi böyle bir şelale yapmışlar yapay ama cidden çok iyi. Şu an üst kata doğru çıkacağım. Üst katı gezeceğim. Üst kat nasıl onu göstereceğim size arkadaşlar. Bakalım üst katta bizi ne bekleyecek, nasıl bir ortam var. Bunu göreceğiz. Üst katında çok iyi olduğunu düşünüyorum, tahmin ediyorum. Umarım güzel olacak. Bakalım. Bu arada siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Ben yine bir küçük gribe yakalandım gibi. Umarım korona değildir diye ümit ediyorum. Burası da üst katı buranın. Gördüğünüz gibi. Küçük küçük salonları var insanlar için. Özel alana girdiği için çekmiyorum onları çok. Ama yine de gerçekten güzel. Örnek bir tane gösterebilirim arkadaşlar. Böyle küçük kafe tarzı yerler. Evet, gördüğünüz gibi burada insanlar oturup televizyonunu izliyor, filmini izliyor, yemeğini yiyor, eğleniyor, içiyor, her şeyi yapabiliyor. Restoranın yukarıdan görüntüsünü göstereceğim. İşte böyle bir yer. Hoş. Özbekistan'da böyle restoranlar, bu tip yerler çok oluyor ve insanlar burada çok güzel eğleniyor. Hafta sonunun tadını çıkartıyorlar. Şöyle biz de yavaş yavaş diğer yerlere de bakalım. Gördüğünüz gibi mimari olarak da gerçekten güzel bir yapısı var. Tavanı vesairesi hoş olmuş. Gördüğünüz üzere çok hoş bir şekilde yapmışlar. Bakalım. Evet, Türk grubu da geliyor. Gençler ne haber? Kanka ayıpsın ya, kaçar mı? İyidir yavrum, senden ne haber?
Adama bak, almış gelmiş. Selam.
Evet, Olga bu gece öleceğini düşünüyor ve böyle tepki veriyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Bana ikide bir beni öldüreceksin diyor. Kafayı yedi bu kız sonunda. <laughs> Büyük patron burada, Azimov. Orhancığım ne haber? İyiyim iyiyim. Keyfin yerinde. Elinden düşmüyor telefon. Evet Yasin abi, ne diyorsun bu gece için? Ne yiyoruz abi bu akşam? Onu biliyoruz abi. Ha.
Koç, şaşlık, boyun, kelle.
Evet, Meryem internette neler yapıyor? <laughs> Yakalandı. Şok şok şok.
Bana bir...
Mehmetciğim ne? Oha lan, başladın mı lan?
Abi ben yiyeceğim de bak gene başlayacaktım. Beni hep yemek yerken yakalıyorsun ya.
Oğlum işte Mehmet'in bu üçüncü videosu yine yemek. Oğlum biraz az yalan az. İnsan ol biraz. Bu bizim şirketin DCC'sinin başındaki arkadaş.
Herkese.
Dökümanın İkram, benim çok sevdiğim bir kardeşimdir. Bu geceyi organize eden kendisi.
Herkese selamlar.
İkram, ne diyorsun bu gece için abi?
Çok güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Sebebi de çok güzel. Hayırlısı olsun.
Aynen, her şeyin hayırlısı.
Başarılar diliyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar.
Arkada yok kimse ya, biz bizeyiz şu an, ikimiziz.
Tamam. Gel sana göstereceğim.
Şimdi biz mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Size mutfağı göstereceğiz. Umarım mutfakta da güzel bir videomuz olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an yemek yaptığımız yerin mutfağına giriyoruz. Şef burada. Aleykümselam Eke. Arkadaşlar şu an çorbaları görüyorsunuz. Mutfak oldukça temiz. Aleykümselam. Gördüğünüz gibi burada patates, yoğunluk patates üzerine.
Etleri alsana.
Şu an yavaş yavaş restoranın diğer tarafına doğru gidiyoruz. Ve etlere doğru.
Heh, işte bundan yiyeceğiz.
Ne yiyoruz İkram?
İşte bundan.
Evet, kuzu kol bu geceki menümüz. Burada pişiyor. Bu şekilde oluyor arkadaşlar ve efsane gözüküyor. Şu an hayvan gibi acıktım. Bir an önce yemeği yemenin peşindeyim. Burası da restoranın diğer tarafı. Bunlar da at eti olabilir. Bilmiyorum artık onu. Sebzeler var pişen. Bunlar ne?
At eti, evet.
At eti değil mi?
At eti.
İşte İkram. İkram bize anlatıyor at eti olduğunu.
Burada pilav.
Ne yapıyorlar burada İkram?
Özbek pilavı yapıyorlar.
Evet, şu an Özbek pilavının yapımını görüyorsunuz. Yavaş yavaş pişiriyorlar. Evet, şu an pirinçlerin pişmesi sürüyor. Burada İkramcığım?
Bu kuyruk.
Kuyruk.
Koyun.
Dana kuyruğu mu?
Molniki mi? Yok şey, büyük. İnek kuyruğu.
İnek kuyruğu. Yani inek kuyruğu arkadaşlar bu da.
İnek kuyruğu. Bu 5 saat mi?
Ben bunun tadını yedim. Çok güzel, tavsiye ederim yani.
7 saat. 6 saat böyle bu.
Ah, söyle abi, ne kadar sürede pişiyor şefim?
6 saatte pişirmiş. 6 saat böyle çok yüksek olmayan gaza şey yapacaklar.
6 saat. Kısık ateşte 6 saat pişiyor. Şu an dolma.
Dolma sen bildiğin asat değil.
Dolma arkadaşlar, bu Türkiye'deki de, Türkiye'den de biliyorsunuz lahana, yaprak sarma, biber. Diğer tarafta da et var yine klasik. Burada etsiz hiçbir şey yok.
Etsiz yok.
Et, et, et. Gördüğünüz gibi efsane bir buhar çıktı. Burada da yine bir
Bunlar mı? Boyun mu? Yok. Kuzu şey eti.
kuzu eti.
Evet, kuzu eti.
Kuzu eti Kazan kebap benim en sevdiğim kebaptır.
Kazan kebap diyor.
Kazan kebabın üstüne tanımam. Olsa da yenir. Burada yine tavuk eti.
Tavuk. Tavuk, dil. Kuzu dili. Gördün mü?
Kuzu dili.
Böyle küçük küçük, evet, dil.
Kuzu dili, evet arkadaşlar.
Evet, tavuk.
Gördüğünüz şunlar kuzu dili ve tavuk, ikisi birlikte pişiyor ve klasik pirinçli köfteden var içinde. Yani Özbekistan'a gelirseniz bu tatları tatmaktan kesinlikle çekinmeyin. Efsane yemekler. Burada da yine aynı şekilde pişiyor aynı yemek. Kuzu dili, tavuk, köfteli köfte, pirinçli köfte. Mastava.
Mantar.
Mantarmış bu da.
Mantar.
Evet. Arkadaşlar şu an meyve salatası yapılan yere gidiyoruz. Biraz tutuyor.
Sadece meyve.
Evet, burası sadece meyve bölümü. Çok güzel kokuyor meyveler. İşte gördüğünüz gibi ananas, elma, portakal, ejder meyvesi. Şu. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, şu an herkes samsasını yedi önden. Ve sohbet ediyorlar. Kemalettin Eke, Azimov Eke'ye. Ha, burada da iki tane Türk var. <laughs> Yemişler ve kendilerinden geçmişler gibi duruyor.
Çerçelik eke çerçelik.
Nediniz nediniz?
Çerçelik eke çerçelik.
Çerçidik. Buradan İstanbul'a bir selam, Türkiye'ye bir selam düşünmüyorsunuz mu gençler? Ne biçim adamsınız oğlum siz?
İstanbul'a ve Türkiye'ye selam olsun buradan.
İlker'cim?
Ben İstanbul'u tanımıyorum.
Eskişehir'e kanka. Şimdi Mehmet'in güzel bir yorumunu alacağız. Burası neye benziyor?
Koltuk tamamen nikah masası koltuğu.
Evet.
Şahitler var. Sağlam. Yasin abi de
Yasin abi sen ne diyorsun bu duruma ya? Patronlar çekmeme izin vermiyor ki kendilerine. Tabii ünlü oluruz diye korkuyorlar benim küçücük kanalımdan.
Yarın bir gün ben de patron olurum belki. Kapat ulan kapat.
Kapatmam abi. Reklam alırız senden ya. Meryem sen bugün yemek yerken hiç çekmedim seni ben ya. Ha, bu bir eksiklik oldu benim için.
Bu arada bak bizde Hamdam da kanal açacakmış.
Ne?
Kanal açacak.
Çok güzel abi. Aç abi aç.
Hamdam kanal açacak. Kanalın adı da Neme Gerek. <laughs>
Ben de kimsesiz koyacağım ismimi.
Kimsesiz Neme Gerek blog. <laughs>
Aha geldi. Baş belası geldi. Ana! Kimler geldi? Evet, bu gelen sarışın kız yüzünden kahve bağımlısı oldum 2 gündür. Hoş geldiniz. Çalışıyorum ben.
Yandan çıraylıydı.
Çalışmıyorsunuz ama hafta sonu yemeğe geliyorsunuz. Nasıl iş bu? Bana. Arkadaşlar evlenmeyin diye boşuna demiyorum hepinize. Evet. Bu geceki menümüz geldi arkadaşlar.
Bu bir kişilik mi ya? Böyle alıp gidiyor mu? <laughs>
Çok güzel bir kuzu. Neydi bu Mehmet?
Kuzu budu. Budu mu herhalde?
Kuzu budu, evet.
Ay kişniş var. Yok, kereviz var üstünde. Kereviz kokuyor.
Of, mis gibi bence.
Nasıl alacağız bunu ya?
Ne hal? Oo! Her masada iki kol.
Onlar mı geldi?
Mehmetçim.
Ya bunu böyle alalım, kesmesin.
Canım Mehmetçim, ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi efsane duruyor ya. Baksana nar gibi kızarmış.
Oğlum ben bunun mutfağına girdim az önce. Manyak bir yer abi. Hele bir meyve mutfağı var. Bak videoyu izleyin. Akıllara zarar. Çıldırırsın.
Bu neyi fırında mı yapıyorlar? Neyle?
Abi söylemiyorum. İzlersiniz görürsünüz.
Vallahi.
Meryemciğim sen ne diyorsun?
Şu an bir şey söyleyemiyorum. Yemem gerek.
Çünkü kişmiş gördüm ve şu an hevesin kaçtı.
Ya şu şey evet ya, otları ayırsak olur.
Yasin abi. Senin gibi bir gurme abimizden yorum alalım.
Hacı gayet güzel gözüküyor. Yani herkese tavsiye ederim.
Yenir yani.
Özbekistan'a geldiğinizde yapacağınız en önemli şey bir çayhaneye gitmek.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Bundan önceki çayhanede boyun yemiştik. O da harikaydı.
Ben orada yoktum.
Bacağını yiyoruz.
Oraya da git. O da güzel çayhane.
Gideriz abi. Hep birlikte gideriz inşallah.
Gideriz gideriz inşallah.
Daha buradayız nasıl olsa.
Nasip. Görüşürüz.
Tamam, afiyet olsun abi. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sen ne yapacaksın? Sondan mı yiyeceksin yine?
Daha yine sona kaldım bugün. Evet arkadaşlar, şu an et parçalanıyor. Mehmet ne diyorsun?
Abi vallahi baksana sıyrılışına.
Oğlum direkt çıktı lan kemik.
Yok yok. Gene zorlandım. <laughs>
Oğlum ya zorlandı ama bence iyi çıktı.
Abi bu şey ya.
Şimdi bu nasıl yenir biliyor musun? Ben senin yemeni çekeceğim.
Bu kuzu mu şimdi?
Kuzu dediler abi bana.
Kuzu ayağı işte.
Koluymuş abi, ayağı değil kolu.
Kolu mu?
İkram kol dedi bana abi, bilmiyorum.
Ya kanka 4 tane ayağı yok mu bunun? Kolu nerede? <laughs>
Ön ayaklarına kol diyorlar ya onu.
4 tane ayağı var zaten.
Hayır, önüne ayak kol diyorlar oğlum. Benim de kafamı karıştırma.
Oğlum ya. Bence Özbekçe'de kol ayak demek. Özbekçe'de kol ne demek?
Kol.
Aldı ayağı.
Ne oldu Mehmet? Ne oldu?
Aldı ayak. Oğlum aynen. Ön ayak diyor işte yani. Aldı ayak.
Ön gol oğlum o, gol gol. Kanka bu yemek videosu yine patlayacak söyleyeyim. Afiyet olsun.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar bu da bizim masaya gelen. Umarım yiyebilirim bu sefer. Geçen Steakhouse'a gittiğimde Mehmet'ten bana kalmamıştı. Bugün de Orhan var, İlker var. Bakalım.
Kalır kalır bu.
Kalır mı kardeşim?
Kalır, suyu kalır. Kalır, suyu kalır. Suyu kalır.
Duyuyorsunuz beyler. Ben yine aç bir ilaç sefil yaşayacağım. Neyse gece uzun nasıl olsa ben orada karnımı doyururum. Şimdi bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşeceğiz arkadaşlar.
Uchini yoqadi? Sanga yoqadigani kerak.
Gördüğünüz gibi abi et kemikten tamamıyla temizlendi. Şu an müdürümüz de burada. Nasılsınız şefim? İşte bizim müdürümüz.
Burada. Bir yan masa.
İşte Ferhat Bey'e sağlıyor. Gördüğünüz gibi müdürlerin buluşması arkadaşlar. Şu an yemeğimizi yedik. Evet Mehmet, yemek hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bak ya kürdanla ya yemekle yakalıyorsun.
Söyle abi, içinden gelen her şeyi söyleyebilirsin.
Vallahi bak.
Bizim kanal rahat.
Tamam bir kere bence kuzu değildi abi o. Biraz büyümüştü.
Belli, fark ettim onu.
Tamam biraz büyümüştü. Biraz eti kart geldi bana.
Anladım.
Hafif. Bir de
Çok çabuk bitti. Ben mesela...
abi bir haftadır kartoşka goşt. Bir haftadır kartoşka goşt.
Evet arkadaşlar, bizim en büyük derdimiz bu. Bir haftadır bu ülkede kartoşka goş yemekten anamız ağladı.
Vallahi yemin ediyorum.
Bir hafta mı bir sene mi?
Evet Yasin abi, sen söyle bu durumu.
Yani maşallah bir senedir.
Değil mi? Kartoşka, havuç.
Öğlenden beri patates yememiştik, iyi oldu.
Aynen abi, öğlen aç patatessiz kaldık bugün ya.
Aynen.
Evet, şimdi masaların yorumlarını alacağız. Yemekle ilgili. Arkadaşlar, yemekle ilgili ne düşünüyorsunuz? Hala yedikleri için bir yorum yapamıyorlar. Ataberk, yemek nasılydı abi?
Arkadaşlara
Ukusna.
evet.
Rusça soruyoruz, Türkçe cevaplıyor bugün. Normalde o beni Rusça konuşmak için zorluyor. Как настроение? Ha. Yavaş yavaş böyle yemekler yendi. Mekanı geziyoruz. Artık yavaş yavaş biz de buradan ayrılacağız büyük ihtimal. Evet, ifşa edeceğim iki kişi daha var burada. Pis pis bakıyorlar. Nasılydı yemek? Oğlum akşam da iş konuşulmaz, bırakın artık.
Selam.
Evet, burada da Ozan, Hasan, Ferhat Bey müdürümüz. Yok abi, siz bizim müdürümüzsünüz. Egzi megzi yok mu işin? Evet. Ali Bey nasılsınız? Oo, burada kimler var? Gidiyor muyuz akşam? Gidiyor muyuz bu akşam? Nasılydı yemek? Каждое время картошка мясо. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğleniyoruz diyebilirim. Halbuki yalan. Bize göre olmayan, bana göre uygun olmayan bir yer ama iş arkadaşlarımı kırmadığım için buradayım. İşte restoranın ismi Sultan Said Özbekistan. Gördüğünüz gibi akşam olduğu için insanlar yemeklerini yiyip burada havuz başında eğleniyorlar. Böyle bu akşam çok güzel başladı. Çok güzel devam etti. Şu anda devam ediyor gördüğünüz gibi. Donyor Bey'in yanındayız. Abi nasılsın? Yemek nasılydı? Memnunsun yani. Görüşürüz abi. Yemek nasıldı?
O Cüneyt'ciğim sen de mi buradasın? Buldunuz mu? Oğlum hepinizi çekiyorum, ifşa edeceğim. Evet, burası da ofisin mimari grup tarafı. Hepsi aynı yerde. Cüneyt'ciğim ne diyorsun bu gece için? Sigaranı tüttürürken hasta yatağından kalkıp geldim buralara kadar.
Yok yok, böyle giriş olur ya böyle.
Ha, Cüneyt de utandı. Yasin abi herkes utanıyor bunu görünce. Ben anlamadım ne var bu işte ya. <laughs> İşte gördüğünüz gibi utangaç Cüneyt.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Abi seni kim görecek biliyor musun? Ölen bir Amerikan başkanı söyleyin ya. Hepsi. Hadi. Kennedy görecek abi seni. Kennedy, Kennedy. Abi bu gece hakkında ne diyorsunuz?
Türkmenistan prezidenti.
Oo, Berdi Muhammed Kurbanguly.
Vay.
Hayır, ne diyorsunuz?
Götürürdün de yarın.
Ilgaz bu akşam ne yapıyoruz abi? Gidiyor muyuz VM'e?
Nereye gitmek istiyorsunuz?
Starry'e mi gidelim, VM'e mi gidelim?
Bir yere gidebiliriz.
Bu akşam güzel grup var.
Hangi grup?
Popel Tipo diye bir grup.
Rakı içeceğiz ya da pivo içeceğiz.
Piva piva.
Pivo, okey, okey. Benim giderim.
Ama bak ben sabah 5'e kadar kalıyorum orada ha.
Ha?
Sabah 5'e kadar.
Tamam 5'te gelip sana alacak.
Siz 5'e yürüyün, ben saat 12'de gideceğim.
Oğlum 12'de müzik başlıyor.
Bende bayan var. Bayan evi neydi? Nipustit. Ne diyor?
Evet.
Eve almaz almaz.
Kapını açmaz
Aa, evet,
Eve almaz.
sonra kapını açmaz.
girmem sana.
Evet, Eduard Eke de bizi çekiyor. <laughs>
Siz Spielberg misiniz?
Al al
Kimsiniz?
Ha?
O'zbeklarning ünlü blogeri.
Spielberg misiniz?
Özbekistan'ın en ünlü vloggerı Eduard Eke.
250 bin abonesi var.
Evet, İkram'dan duyuyorsunuz abone sayısını. Ha bu arada ben bunu hiç söylemedim. Bugün de siz söyleyin.
Ne söyle?
Abone olmayı unutmasınlar değil mi İkram?
Unutmasınlar tabii ki. Bize çayhana bekliyor. Çünkü arkadaşlar
Beyler, bayanlar 200 abone olursa İkram'a çayhane sözüm var.
bana değil millete var.
199'a gelip bekleyin.
Millete var, bana değil.
Sana söz verdim ben ilk.
Orada şey yap. Aydınlık.
Evet, ne diyorsun İzzetullah bu akşam için?
Nima dey?
Ne bileyim ne bir şey oğlum ya.
Ruschasida gapiraman.
Rusça gepleş.
Ruscha. Ya men gapirishni <laughs>
Ex bana Milan Kulu.
Ha bu arada indeksçi Mirankul mu olacak?
Men gapirishni bilmayman.
Nasıl bilmiyorsun la?
Men juda uyatchang odamman.
Arkadaşlar bu herif çakır şukur Rusça konuşuyor şu an.
Shakir shukur.
Sen konuşma. Yasin abi nereye gidiyoruz bu akşam?
Eve gidiyoruz hacı her zamanki gibi.
Abi herkes eve gidiyor. Ben tek başıma kalıyorum. Bu işten hiç... Niye buradaki herkes evli ya? Niye bekar değil?
Bana sorma, benim hanım yanımda.
Oğlum buradaki hepiniz evlisiniz.
Meryem nereye gidiyoruz? Eve gidiyoruz.
Ha bu masa da öyle. Bekar yok abi memlekette.
Bekarlar az önce çıktı.
Geçen bizim yemekte Hasan'ın bir muhabbeti var. Akıllara zarar. Babasını gömüyor adam. Sen izlemedin mi onu?
İzlemedim vallahi ya. İnsan hiç babasını gömer mi?
Abi adam babasına gömdü ya.
Enteresan.
Evet arkadaşlar, bu akşam müdürümüzün veda yemeğini yaptık. Vedalaştık. Biz duygusallaştık.
Duygusallaştık.
Ben ağladım diyeceğim de yalan. Küllüm yalan. Ben ağlamam. Domuzum ben. Ondan sonra cuma. Şimdi işte arkadaşlar tek tek dağılıyoruz. Yavaş yavaş. Hasan'cığım ne diyorsun bu gece hakkında abi?
Abi güzel bir geceydi. Herkes bir aradaydı. Yaklaşık 70 kişi falan vardı.
Ordu ordu. Bildiğin ordu.
Orduydu ama üzücüydü yani.
Ordu doyuruyoruz burada.
Ferhat Bey'i öyle görmek ne bileyim seviyordum yani Ferhat Bey hakikaten bir abi gibi yani.
İyi bir insandı gerçekten. Benim buraya gelmemi sağladı. Duşanbe'den beni buraya transfer eden kendisiydi. İyi mi etti kötü mü etti onu da bilmiyoruz tabii ki. Bu da bir soru <laughs> işareti diyelim. Yok yok, iyi etti, geldim. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bu geceyi bu şekilde kapatacağız. Bundan sonra yeni videolarda daha farklı şeyler olacak. Daha güzel yerler. Ön planlarımda şöyle bir şey var. Önümüzdeki haftadan sonra bir haftalık Özbekistan turuna çıkıyorum. Semerkant, Buhara, Nukus, Hiva, Moyak. Ondan sonra belki Vadiye de ineceğim. Önümüzdeki haftadan sonra. Bakalım yeni güzel şeyler gelecek. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Paka paka.
Arkadaşlar abone olmak parayla değil. Lütfen abone olun.
Bu da Hasan versiyonu.
<laughs> Ama ben değilim.
Hala abone değil.
Ben abone değilim ama. <laughs>
Paka paka.
Görüşürüz.